Girdim ben.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Lan.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft 3. bölümü geçeceğiz. <laughs> Ben yapmaya başardım falan, işte evi falan buldum.
Alama.
Ama maalesef ben <laughs> 3.
Öl lan.
bölümü çektim ama çok uzun sürdü. 16 dakika falan yaptım işte. Olmadı.
Lan sen kime tükürüyorsun lan?
Kim o? Yanımda eşya da yok bak.
Hayır bana ok atıyorlarmış. Görmedim. O bak kaç kaç kaç.
Olamaz.
Matrix yap. Hoppala.
Ne yapıyorsun şu anda?
Hua. Oğlum.
Ben bütün evin etrafını dolaştım.
Oğlum bak seni döverim ha.
Ben kılıç iki tane yapmıştım. Getireyim sana. Bir tane yapmışım.
Var zaten bende kılıç.
Bir tane yapmışım.
Hayır bende kılıç var onun için.
Ha.
Kılıcını çaldım.
Sana yapmıştım zaten.
Ya oğlum ben niye burada doğru düzgün oturamıyorum?
Gördünüz mü? Ağaç büyüdü. Şuradaki ağaç büyüdü gözümün önünde.
Deri var lan bende. Deri.
Tamam. Deri varsa onlarla zırh yaparız. Alayım ben bunları. Alabilir miyim ben? Şunları alabilir miyim?
Neyleri?
Okları.
Al.
Alamıyorum.
Nerede okları almaya çalışıyor?
Burada. Üstten geçiyorum. Saplanmış. Pis canavar.
Arkadaşlar şu an benim durumumda olsanız canınız sıkılır.
Ben zombi istiyorum ya. Aha inek buldum. Derisini alacağım.
Niye öldürmüyorsun ki?
Öldüreceğim zaten. Oo maşallah. İki tane deri verdi.
Bende de iki tane deri var.
Tamam iyi. Ayakkabı yapabiliriz.
Ya bekle ben şuradaki dağa gideceğim.
Ben de geleceğim.
Ya sen gelme evi falan kaybet. Allah belanı vermesin.
Evet.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Burada çürük et var. Aa atı öldüreceğim ben. Ben ayıp.
Hayır ben atı gel gel gel. Serra. Hayır atı öldürme öldürme öldürme.
Tamam dur bekle.
Öldürme tasma takacağım.
Tasman mı var?
Evet iki tane tasmam var.
Aa da şey eğrimiz yok.
Ya bak taktım. Bak taktım getiriyorum.
Eğrimiz yok, eğrimiz.
Bir şey olmaz bunu eve getirelim yine de.
Hayır be, ne yapacağız? Dur bekle, onu şey yapmaya çalışacağım. Ana işte.
Ama işte.
Sevdirmeye çalışacağım. Bak sevdirdim.
Ha tamam gel. Tamam çık çık çık. Çık. Eğer yaparız sonra bir yerden falan buluruz. Ben bunu
Eğer nasıl yapılıyor ben gidip bir bakacağım. Ev nerede?
burada. Bak ben bunu sen şey yap bana.
Tamam tamam.
Şuna küçük bir tane şey yap da bunu bağlayalım.
Ne?
Bunu bağlayalım.
Çit mi? Çit nasıl yapılıyor ki?
Ha çit yap.
Sopan falan var mı?
Ya yaparsın hadi işte.
Çit nasıl yapılıyor?
Ya hayvanı tutuyorum şu. Ne yapıyorsun lan? Salak. Bu bizim atımız. Lan dur. Arkadaşlar at çok güzel. Karabaş ismi.
Neden?
Ben koydum ismini Karabaş. Ben tuttum.
Baş baş.
Sonra bir tane daha yaparız tamam mı? İstersen bu senin olsun.
Daha fark etmez. 3 tane yaptım. 3 tane geldi.
Ha. Koy şuraya 3 tane.
3 tane koyayım.
Koy şuraya 3 tane.
Bir buraya, bir oraya. Bir de şuraya koyayım.
Bir Ya oğlum.
Böyle işte yani.
Şuraya seninkini koyacağım. Ortada burası benimki. Ay burası benimki. Burası benim.
Çekil git. Öldüreyim seni. Aa yanlış vurdum.
Salak o senin ne?
Aa.
Kendi şeyini öldürüyor.
Öldüreyim seni. Aa ben bugün hayvan... Aa at buldum.
Aa tamam onu benim yerim var.
Aa yavru at.
Hani?
Burası.
O zaman onun anneleri de vardır.
Annesinin yanına gitti.
Ne yapıyorsun lan tipsiz?
Onun içinden hiçbir şey çıkmıyor.
Biliyorum. Ama öldürmedim ki zaten.
Oo öl öl.
Oo kömür kömür kömür.
Nerede hani?
Kömür kas kömür.
Kömür nerede?
Lan geri zekalı ben de gelseydim olurdun.
Onun kolayı var. Aa, yok buradan değilmiş.
Arkadaşlar kesinlikle ben küfür etmiyorum. Hiç küfür etmedim hayatımda. Hiç küfür etmeyi sevmeyen bir kişiyim. Lan geri zekalı.
<laughs> Yanıma kazma almadım.
Lan git şimdi eve.
Dırırım, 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 dırırım.
Şunları alayım ben toplayayım.
Bir de ev. Aha at.
Tamam onu bağla. Lan niye öldürüyorsun? Var mı sende?
Öldürdüm.
Lan niye öldürüyorsun?
Çünkü yavruydu.
Arkadaşlar bu cani.
Aa koyun buldum. Bir tane daha. Ha at buldum diyecektim. At buldum. Siyah. Hem de büyük.
Tamam o benim.
Ciddiyim. Tamam buldum. Burada şu an birbirimize bakışıyoruz.
Tamam bekle senin yanına.
Ya gidiyor. Gidiyor. Üzerine çıkıp onu sakinleştirmeye çalışacağım.
Tamam geldim yanına.
Geldim mi? Hani nerede?
Hani nerede?
At nerede? Ha, tamam.
Hani?
Tamam sev beni oğlum. Gel gel. Oh.
Bekle gel gel o benim o.
Tamam dur sevsin de bir şey yapabilir. Ay senin. Hadi yap.
Ya kaçma.
Ben biraz koyun öldüreceğim.
Ya kaçma gel şuraya arkadaşlar kaçıyor atım.
Ben İnşallah o seni sever de.
Ya kardeşim gelsene şuraya. Valla döverim seni öldürürüm.
<laughs> Öldürürsen gider. Her şey biter.
Bağladım. Gel.
Gece olup zombi öldürmek istiyorum şu an.
Gece mi oldu?
Gece olup zombi öldürmek istiyorum.
Ne yapıyorsun lan? Bak bu da senin kardeşin Karabaş.
Aha koyun buldum. Sana da yatak yapabileceğiz abi.
Tamam. Benimkini de şuraya bağladım.
Tamam. Ortaya mı? Şu an ben göremiyorum. Siz de göremiyorsunuz. Çünkü o video çekmiyor. Hayır. Heh, oraya düşme. Oraya düşersen yemeklerini alırım. İki tane. Tamam ben eve gidip bir tane yatak yapacağım sana.
Ben hiç sevdiremedim kendime ya.
Yapacağım da tahtam yok.
Bende taş var. Oğlum evde tahta var ki.
Var mı? Kaç tane var ama? Bize 3 tane gerekiyor.
Tamam var 6 tane.
Var mı? Bakayım tahtalara. Aa zaten odun da var.
Sen niye arkadaşlarımızla konuşmuyorsun?
Şurada odunları tahtaya çevireyim hemen de.
Tamam çıkayım.
Ben şu an taş kazıyorum.
Yün burada olması lazım da. Bende zaten 20 tane kömür var.
Taş kazıyorum geri zekalı.
Ha.
Arkadaşlar küfür etmiyorum kesinlikle. Küfür diyorum amına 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 amına.
Sana yaptım yatak. Koyuyorum.
Tamam koy.
Koydum. Şimdi elimdekileri buraya koyayım. Şimdi pişirmeyeceğim. Bende yalnız bir tane kemik var ha.
Aa, o kemiği ben koydum oraya.
Ha.
Allah belanı vermesin, ben nereye düştüm?
Yalnız kazmamız çok kötü halde. Biraz taş kaz.
Taş kazdım, 22 tane var.
Kaşıyorsun.
Oo, ben burada efsane bir yer buldum. Ama Serra gelmiş zaten ben buraya. Serra.
Şey lavlı bir yerler var değil mi?
Aynen oradayım şu an.
Evet. 3. bölümü orada çekmiştim ama maalesef yani. Maalesef.
Evet arkadaşlar, ben çok güzel Minecraft önermişimdir ha. Evet arkadaşlar, ben çok güzel oynuyorum. Hatta eski... Allah gerizekalı.
Salak.
Mal niye önüme çıkıyor?
<laughs> Işınlandım yanına ve yanında domuz eti var. Aşağı atacağım.
Atma gerizekalı.
Attım bile.
Hayır arkadaşlar, biz o domuz eti yemiyoruz.
Tabii de yiyoruz.
Hayır, yemiyoruz gerizekalı.
Ya düşersem ölürüm ha.
Ben atlayayım mı lan aşağı?
Ölürsem hayır.
Sonra yanına ışınlanırım bak. Orada kömürler var. Görüyor musun oradaki kömürleri?
Altın bile var. <gasps>
Düştün mü? Öldü geri zekalı.
En azından evin orada doğduk. Ve çok bir şeyimiz yoktu. Taş, kılıç, kazma ve başka bir şey yoktu.
Ben şuradan gidebilir miyim acaba?
Şimdi senin yanına ışınlanacağım.
Hayır, ışınlanma şu an. Şu an ışınlanırsa ikimiz ölürüz.
Ha tamam. Yanına geleyim o zaman.
Şuraya.
Var ya öyle bir düştüm ki.
Ben şu karşı tarafa geçip oradan aşağı ineceğim.
Ben biraz kömür var mı diye bakacağım. Taş toplayıp kendim.
Bende 9 tane kömür var.
Ha iyi ya. 20 tane de evde var zaten.
Hayır. Ölüyordum, düşüyordum. Ben doğru düşmem. Ben doğru düşmem ki oğlum. Oğlum ben eski şeycilerdenim.
Minecilerden.
Minecraftçılar.
Mineciler.
Serra altınlar nerede?
Evet. Ne bileyim ben. Biz bir...
Altın falan var burada.
Evet ya biz de... Aha akşam oluyor. Gel eve gidelim. Eve gid...
Işınlanıyorum yanına.
Aa, de. Aha burada kömür var. Neyse almayalım onları şimdi.
Yanına ışınlanayım.
Biliyorum gördüm.
Neredesin?
Şu an
Gel gel. Atlarımızın yanına gidelim hemen.
atlar ölür orada.
Öldürmezler. Uyursak öldüremezler.
Öldüremez.
Hadi hızlı. Siyah olan benimki sarı beyazlı.
Tamam ne yapacağız atları?
Verelim. Öyle değil lan.
Geç geç. Ben mavi yatak istiyordum ama.
Evde mi? Daha boyamız yok. Boyamız olunca yaparız.
Ben mavi.
Tamam, ben de pembe istiyorum der.
Ay pembe.
Onun tipini görmek istemiyorum. Ben Steve miyim? Yok, Alex'im.
Hayır, ben Alex'im, sen Steve'sin. Şaka lan şaka. Ben hakikaten Alex miyim lan? Ay Steve miyim?
Ay. Ya demir falan bulmaya gidelim.
Suyu koy.
Sen bana biraz taşları koysana.
Ve hayır, taş niye koyayım salak?
Hı. Taş kazma aldım. Demir almaya gidelim.
Ne yapıyorsun lan? Aha inek var.
İneği öldür.
Hayır öldürmeyeceğim, sen öldür. Benim bir geri zekalı Steve'im.
Nerede ya? Ya yalnız neden böyle yapıyorsun inek?
Salak sen. Benim internet Serra, benim yemeğim yok. Bana yemek getir.
Nereye gitti? Ha, evde, evin içine girme inek. Bir tane deri verdi.
Ya öldür.
Gerçekten bir tane deri verdi.
Sen bana şey ver. Ben yemek lazım bana.
Ne? Yemek mi lazım?
Evet.
Evde yemek var da çiğ var. Pişir ben.
Tam pişir getir yanıma.
Tamam.
Ve şöyle hemen yerimize gidelim. Şöyle şöyle.
Tam ne yemeği vereyim?
Ya hepsini bir tane ver işte ya.
Koyun eti yapıyorum. Yapacağım.
4 tane şeyim var salak. Burada gri boyalar falan var.
Tamam, pişiyorlar.
Ben şöyle bir yiyeyim.
Evet. Pişiyorlar. Burada da 2 tane var. 5 tane derimiz oldu. Ve oyun 10 dakikaya geldi. Arkadaşlar biz burada bırakalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir de 4. bölüm kesinlikle gelecek.
Ya.